Sami. Leydi. Leydi durdu. Leydi. Bas kızım. Arap Leydi durdu.
Bastırayım mı?
Evet şu anda köpeklerimiz fermada. At.
Arka önce kondu.
Sami. Sami köpek oğlum benim fermada burada.
Belanı sikerim ha.
Vallahi bak gelsene.
Hani?
Abi gel bak. Kuş burada. Durup duru.
Belanı sikerim ha.
Bak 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 bak. Ramço bak. Vurgar emleri.
Aferin bize. Helal olsun be. Vallahi ya.
Oh! Oley!
İşte başardık, gördün mü? <laughs> Fermada köpek.
<laughs> Evet Allah dostum süpersin ya.
Oh. Getir kızım. Getir. Benim köpeğim ferm etti ya.
Vallahi etti ha. En sonunda başardık.
Dur. Getir kızım bakayım. Tut. Tut kanki tut.
Reksi ellettirme gari.
Ramço tut. Bisküvit ver bisküvit.
Çağır bu yerine ettir bir şeyler.
Gel. Gel kızım bakayım.
Boş yerine.
Fermada fermada dostum çak. Getir kızım.
Ben kucağıma geliyorum.
Getir.
Öyle elime düşüyordu kuş.
Getir kızım. Getir. Aferin kızıma.
Onu bak kızım, aferin kızım de. Aferin.
Aferin, aferin bebeğim gel. Aferin kızıma.
Aferin.
Aferin kızıma.
Şuraya kuş kondu bak. Ona da gidelim.
Canlı dağla bu.
Canın olsun olsun.
Pas tut ettiğiniz. Kim vurdu onu?
Vallahi vuruldu birader ya. Kimin vurdu önemli değil.
Ya ben hayret ettim bu kadar basıldığını ya. Yok dedim ben.
Ben attım ilk.
Sen attın, ben de yani ikimiz de vurduk yani.
Bak zaten.
Sen vurdun.